Merhaba arkadaşlar, bu videoda yaptığım en büyük proje olarak düşündüğüm Raven blogumu tanıtacağım. Şimdi bu normal bir blog, bir kayıt olalım yeni bir üye olarak. Evet. Böyle rastgele de bir mail koyalım. Burada direkt diğer üyelerin profil fotoğraflarını görebiliyoruz. Son olarak direkt anlık güncellenen bizim şeyimiz de var burada, son aktiviteler. Burada chatimiz var. Chatimizi de birazdan tam olarak göstereceğim. Direkt güncelleniyor. Bir profile gidelim. Şöyle hiç şeyimiz yok. Bir ekleyelim diyelim. Şu şekilde. Girdiğimizde şuradan yeni üyeyi görebiliyoruz. Veya bir profil fotoğrafı yükleyelim. Tabii pek yok ama şöyle benim öbür fotoğrafımı yükleyelim. Direkt profil fotoğrafını da güncelliyor. Profilde de artık profilimiz güncel. Bir post da atalım. Deneme postu test diyelim. Gördüğünüz gibi burada da direkt postlar güncellendi. Şurada bir edge açalım. Sisteme gidebilecek miyim bakalım. Evet, teşekkür ederim Google. Şöyle. Şöyle açalım. Şuradan da bir login diyelim. Buradan da başka bir hesaba giriş yapalım. Rastgele açtım. Şuradan gördüğünüz gibi diğerlerinin postlarını görebiliyorum. Şöyle de bir şey yapalım. Like. Şimdi şuradan yeni bir post atacağım. Test postu. Bu post diğer herkeste hemen görünecek yazdım. Şuradan post attığım gibi fark ettiyseniz şurada post geldi. Üstüne şurada yeni bir post paylaştığım hakkında haber geldi. Üstüne az önce attığım like da şurada da gözüküyor fark ettiyseniz. Şurada live chatimiz var dedik. Test diyorum. Karşıda da mesajlar direkt yenileniyor. Merhaba, nasılsınız? Bu şekilde yan taraf beni direkt görebiliyor. Veya tüm emojiler şeyde çalışıyor. Attığınız gibi emojiler de orada gözükecek. Bunun yanı sıra bir bakalım. Şurada dashboard'umuz var, profilimiz var. Ben bu sitenin kurucusuyum diyelim. Şuradan hakkında gidebiliriz. Neler kullandığımı da görebiliriz. JavaScript, React, Express, MongoDB, Firebase ve Materialize CSS. Aynı anda iki database kullandım. Bu sayede hani socket kullanmak yerine Firebase'ten yardım aldım. Şurada benim profilim, benim tarafımdan paylaşılan postları görebiliyoruz. Şuraya bir yorum atalım. Merhabalar. Direkt yorumum aşağı indi.
İşte şurada benim yorumum var ve selamlar. Buradan birinin profiline direkt gidebiliyoruz. Profil tarafından paylaşılanları görebiliyoruz. Dislike atıp like atabiliyoruz ve yorumları görebiliyoruz. Bunun yanı sıra da bir search yapabiliyoruz. Üyeler arasında bir üyeyi arayabiliriz. Pardon, bu postlarmış. Deneme postu diyelim şu şekilde veya Raven dediğimde gördüğünüz gibi bu post çıkıyor. User'larda da aynı şekilde arama var. Okan, tabii şu anda çok user olduğu için pek olmadığı için pek mantığı yok. Şuradan çıkıp şu live update'i tekrardan göstereyim. Live update. Ben burada kayıt olduğum gibi diğerleri de şuradan görebiliyorlar. Ben buradan bir post paylaştığımda da yeni post dediğimde de burada direkt yeni post publishlendi deyip burada da güncelleniyor. URL ravenblog.online, hani hiçbir şekilde maddi bir site değil. Programcılık tabii kendi deneyimimi geliştirmek için, kendimi de geliştirmek istediğim için yaptığım bir site. Umarım hani sitede hoş duruyordur, beğenmişsinizdir.